Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için S M X R altı yüz Python modelinin makro tanıtımını yapacağız. İlk olarak Segment destek sitesinden S M X R altı yüz yazarak programı indiriyoruz ve kurulumunu yapıyoruz. Kurulumunu yaptıktan sonra programımızı çalıştırıyoruz. İlk olarak L E D Settings bölümüne değinelim. L E D Settings bölümünde standart moda geldiğimizde istediğimiz renk ayarını seçip Intensity tuşuna basıp Apply'e basıyoruz. Apply'e bastıktan sonra istediğimiz tek renkte kullanabiliyoruz. Burayı hızlı bir şekilde geçelim. Neon modu. Neon modunu aktif ettiğimizde ise mouse'umuzda rengarenk bir görüntü sağlayacak. Bunu isterseniz Fast ya da Custom yaparak daha da hızlandırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi daha hızlı bir şekilde renk değişimi sağlıyor. Ve bunun gibi iki adet daha mod var. Bunları istediğiniz gibi ayarlayıp kullanabiliyorsunuz. Buradan D P I bölümüne geçelim. D P I bölümünde bildiğiniz gibi istediğiniz aralıktaki D P I'yi seçip kullanabiliyorsunuz. Buralarda basit olduğu için direkt olarak geçelim. Advanced Settings bölümüne gelelim. Advanced Settings bölümünde Double Click Speed'i ne kadar arttırırsak o kadar hızlı çift tıklama yapıyor. Bunu geçelim. Win Pointer Speed ise ne kadar hızını arttırırsak D P I gibi o kadar hızımızı arttırıyor. Bildiğiniz gibi mouse'umuz, e, yüz yirmi beş ve bin hertz aralığında çalıştığı için tabii ki biz bunu her zaman bin hertz'de tutmaya özen gösteriyoruz. Buradan Scroll Wheel Speed'e geçelim. Scroll Wheel Speed hızını ne kadar arttırırsak sayfa aşağı yukarı inmelerinde o kadar hızlı geçiş sağlıyor. Örnek olarak bunu on yaptığınızda on tık aşağıya doğru iniyor gibi düşünün. Buradan One Page'i seçtiğimizde ise bir sayfa aşağıya doğru atıyor sizi. Buton Settings kısmı. Buton Settings kısmında ise istediğiniz tuşa istediğiniz ayarı aktarabiliyorsunuz. Bu mouse'da kesinlikle sekmeme ayarı yok. Bilginiz olsun. Burayı da hızlı bir şekilde geçelim. Macro Manager. Macro Manager bölümünde yeni bir makro oluşturalım. Buraya deneme yazalım. Deneme yazdıktan sonra makroyu başlatmak için Start Record tuşuna basalım ve örnek olarak bir ve iki tuşuna basıp Stop Record diyelim. Bu oluşturduğumuz makroyu kullanmak için Buton Settings bölümüne gelelim. Buton Settings bölümünde oluşturduğumuz makro ayarını dördüncü butonu atayalım. Burada oluşturduğumuz makroyu seçip OK tuşuna bastıktan sonra Apply'e tıklıyoruz ve kontrolünü sağlayalım. Bir kere bastığımda bir ve ikiyi Arda arda yazıyor gördüğünüz gibi. Hemen diğer moda geçelim. Diğer modu ise ben bu tuşa farklı bir tuşa basana kadar bu makroyu yazmaya devam et ayarıdır. Buradan tekrardan seçip OK'ye bastıktan sonra Apply'ye basıyoruz. Burayı silelim ve tekrardan bir kere aynı tuşa basalım. Gördüğünüz gibi ben farklı bir tuşa basana kadar bunu yazmaya devam edecek. Tekrardan yapalım. Tekrardan farklı tuşa basalım. Tekrardan yapalım. Gördüğünüz gibi. Üçüncü modu ise ben basılı tuttuğum sürece bunu yazmaya devam et. Seçelim yine tekrardan bu modu. OK'ye basalım ve tekrardan Apply yapalım. Burayı tekrardan silelim ve basılı tuttuğum sürece yazmaya devam ediyor gördüğünüz gibi. Burayı da atlayalım. Macro Manager bölümüne gelelim ve New deyip ikinci bir makro oluşturalım. Bu e, sniper oynayan oyuncuların çoğunun işine yarayacak bir makro. Macro Action kısmında sağ tıklayıp Insert Mouse Events bölümünden ilk olarak right click'i seçiyoruz. Ve ikinci olarak ise left click'i seçiyoruz. Bu ayarı yaptıktan sonra Button Settings bölümüne tekrardan gelip oluşturduğumuz sniper makrosunu atayalım. Makro seçim bölümünde deneme biri seçip OK'ye basıyoruz ve Apply'ye basıyoruz. Gördüğünüz gibi hem sağ hem sol tuşa aynı anda basıyor. Bu bölümü de atlayalım. Size hızlıca Fire butonundan bahsetmek istiyorum. Fire butonu P U B G tarzı yarı otomatik silah bulunan oyunlarda örnek olarak Mini, S K S gibi silahları peş peşe, yani hızlı bir şekilde atmamızı sağlayabilecek bir ayar. Sizin için Fire buton ayarına değinmek istiyorum. sekizinci tuşa Fire buton ataması yaptığımızda ve Apply'ye bastığımızda P U B G tarzı yarı otomatik silahlı oyunlarda örnek olarak Mini, S K S tarzı silahları peş peşe atmamıza yarayacak bir özellik. sekiz tuşuna basılı tuttuğum sürece gördüğünüz gibi peş peşe atmaya devam ediyor. Makro tanıtım videomuz bu kadardı. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.